Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimizde Euroleague heyecanı olacak. Futbolda milli ara var ama basketbolda yüksek dozda heyecan var. Panathinaikos Alba Berlin, Barcelona Zalgiris Kaunas, Partizan Anadolu Efes maçlarını yorumlayacağım. Bir ikili kombini ortaya çıkartıp bir de tekli sürprizde bulunmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Arkadaşlar, geceleri NBA videoları ile gündüzleri günün tahminleri ile karşınızda olmaya çaba gösteriyorum, emek sarf ediyorum. Basketbol sadece istatistiğe dayalı tahmin yapılabilecek bir branş değildir. Aslında sporun tüm branşlarında da benzer şekilde istatistik çok şeydir ama her şey değildir. Bu bağlamda pek çok kanal, kendini tahminci zanneden pek çok arkadaş sadece istatistiğe dayalı işte şu takım şu 3 maçını kazandı, bu takım 5 maçını kaybetti diye tahmin verdiğini sanıyor. Bu iş böyle olmaz. Her maç kendi içinde ayrı senaryo barındırır. Basketbol özelinde değinecek olursak oyuncuların teknik kapasitelerine, özellikle oyun kurucuların duygusal yoğunluklarına ve form durumlarına hakim olmak, potansiyellerini bilmek gerekir. Koçların hücum setlerini, o hücum kitapçıklarını bilmek, defansif stratejilerini izlemek gerekir. Yani aslına bakarsanız basketbol ve diğer tüm spor branşları takip gerektirir. Bu da emek ister. Ben bu noktada yeri geliyor günde 4 maçı 5 maçı aynı anda izlemeye çalışıyorum. Bazı kişiler toplamda 4-5 maç izlemezken ben aynı anda izlemeye gayret gösteriyorum. İşte görüyorsunuz Euroleague'de 22-15, 22-30, 22-45'te 3 maç var. 3 maçta aynı anda oynandığı bir kesişme kümesi oluşacak. Ben bu noktada 3 maçı da takip etmeye çalışacağım. Ama kendini tahminci zannedenlerin çoğu bir maçı bile izlemeden tahmin verecek. Videoları yüzlerce izlenecek. Bizim videolarımız biraz düşük izlenmede kalacak. Olacak iş değil. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına dostlar sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Sitem dolu bir giriş oldu biliyorum ama biraz izlenme istiyorum, biraz ilgi istiyorum, biraz hak ettiğimiz değeri görmek istiyorum. Ağustos ayından beri bu YouTube kanalındayız. Neredeyse 7. 8. ayımıza giriyoruz. Ama izlenmelerimiz bir türlü istediğim seviyeye ulaşmadı. Bunun sebebi tabii ki clickbait yapmamamız da olabilir. İçeriklerimizi bir uygulama ekranı üzerinden sunuyoruz. Bu da olabilir. Görsel bir şölen oluşturmuyoruz burada sonuçta. Ama içeriğin kalitesi bence gerçekten diğer kanallara nazaran fark yaratacak seviyede. Her neyse, gündemimize geçelim. Sizler içeriğimiz size fayda sağlayacaksa kanala abone olup videoyu beğenirsiniz zaten.
Panathinaikos Alba Berlin karşılaşması ile başlayalım. 22.15'te oynanacak bu mücadele. Panathinaikos Euroleague'de 29 maçta 18 galibiyet 11 mağlubiyetle haftayı 3. sırada açıyor. Ergin Ataman'ın ekibi ilk iki yolunda çok da iddialı değil ama 3. sırayı da bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Alba Berlin 29 maçta 5 galibiyet 24 mağlubiyette Euroleague'de dibe demir atmış durumda. Koç değişikliği ligde playoff'a kalınabilmesi için yapıldı ama yeniden yapılanma sürecine gireceklerse eğer bu Israel Gonzalez'le veya eski baş antrenörleri her ne kadar yaşı artık çok ilerlese de Aito Garcia Reneses ile olsa daha sağlıklı olurdu Alba Berlin açısından. Şimdi İspanyol ekolü getirmeye çalışacaklar ama Alman takımında çok tutacağını zannetmiyorum. Panathinaikos geçtiğimiz hafta derbide Olympiakos deplasmanında 19 sayıdan geri dönüp maçı son topa kadar taşıdı. Son topta Sloukas'ın üçlüğü isabetli olsa ya da reboundu aldıklarında orada Lorenzo Brown bir anlık akıl tutulması yaşamasa, 3-4 saniyeyi kaybetmese Panathinaikos derbide deplasmanda da kazanabilirdi. Ki Kendrick Nunn'ın denkleme girmediği, erken faul problemiyle bir türlü maçın içerisinde adapte olamadığı karşılaşmada Pana'nın göstermiş olduğu bu reaksiyon takım içindeki birlikteliği ve bütünlüğü gösteriyor. Her ne kadar uzun rotasyondaki en önemli iki isim Mathieu Lessort ve Ömer Yurtseven sakatlıkları nedeniyle olmayacak olsa da Alba Berlin'de ligin zaten en zayıf kadrolarından birine, hatta birincisine sahip dersek yanlış bir öngörüde bulunmuş olmayız. Ben Panathinaikos'tan Olympiakos mağlubiyetinin sonrasında bir reaksiyon bekliyorum. Bu karşılaşmada farka koşmalarının muhtemel kuvvetli olasılık olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda 14.5 handikaptan 13.5 handikaptan maç sonucu bir tercihleri denenebilir. 20 sayıları da geçecek bir fark izleyebiliriz. Barcelona Žalgiris Kaunas'ı konuk ediyor. 22.30'da Palau Blaugrana'da oynanacak bu mücadele. Barcelona 29 maçta 16 galibiyet 13 mağlubiyetle bir anda 6. sıraya kadar yükseldi. Peñarroya'nın ekibi geçtiğimiz hafta kritik mücadelede Partizan'ı mağlup etti. Partizan bir anda play-in seviyesinin son sırasına gelirken Barça da ilk 6 içerisinde kendini bulmuş oldu. Žalgiris Kaunas 29 maçta 14 galibiyet 15 mağlubiyette. Litvanya temsilcisinde Sylvain Francisco tek güvenilir el konumunda kaldı. Lonnie Walker'ın NBA yolunu tutması Sylvain Francisco'yu biraz skorer anlamında yalnızlaştırdı. Alternatifsiz kıldı Zalgiris adına. Trinchieri tabii ki bir sistem baş antrenörüdür ama bu eldeki kadro ile sistem içerisinde de çok üretebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Barça çok daha geniş bir rotasyon, çok daha kaliteli bir kadro ve ev sahibi avantajları da var. Žalgiris Kaunas karşısında maça hızlı başlayarak kazanacaklarını düşünüyorum. Birden bir tercihi 1.41'lik oranı ile denenebilir diyorum. Evet, Euroleague'den ikili kombinimizi oluşturduk dostlar. Nasıl mı? Şu şekilde. Panathinaikos Alba Berlin karşılaşması için 13.5 handikaptan maç sonucu 1 dedik. Barcelona Žalgiris Kaunas mücadelesine de birden bir tercihinde bulunduk. Şimdi tekli önerimiz var. Bir sürpriz öneride bulunacağım Partizan Anadolu Efes maçına. Bir de ideal tercihte bulunacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce hızlı bir şekilde bu karşılaşmayı da yorumlamaya çalışacağım. 22.45'te temsilcimiz Anadolu Efes sezonun en kritik maçlarından birine çıkıyor. Anadolu Efes için zaten burada kalan 5 maçlık serüvenin tamamında sezonun en kritik maçı deyimini defalarca kez kullanacağız. Virtus Bologna ve Alba Berlin karşılaşmalarında hata yapmayan Anadolu Efes, Bayern Münih deplasmanında da kazanarak play-in yolunda dev bir adım attı. Şimdi rakip Partizan. İki takım da 29 maçta 15 galibiyet 14 mağlubiyette. Efes burada kazanırsa ilk maçta da zaten rakibini yendiği için ikili averajda üstünlüğü de doğal olarak ele almış olacak. Partizan Efes maçı ilk karşılaşması 9 sayılık bir fark ile sonuçlanmıştı. Önce kazanmak, sonra 9 sayı fark yememek Anadolu Efes adına kilit nokta olacaktır. Fikstüre baktığımızda iç sahada Efes'in, yani Maccabi maçını da iç saha olarak sayıyorum. Maç farklı bir ülkede oynanacak ama olsun. Hata yapmayacağını düşünüyorum. Deplasmanda Partizan ve Kızıl Yıldız maçları ise belirleyici noktalar olacaktır. Efes'te Shane Larkin ve Rodrigue Beaubois'nın formu biraz daha yüzü güldürüyor. Luca Banchi, ya bilmiyorum bu seviyeler için yeterli mi? Ben çok öyle düşünmüyorum açıkçası. Ama öyle ya da böyle Efes'in şu an başında ve Bayern Münih maçında stratejisi tutmuştu. Partizan'da boyalı alanda Tyrique Jones. Geçtiğimiz sezon işte Oturu'nun yedeğiydi Tyrique Jones. Beğenilmediği için Oturu transfer edilmişti. Boyalı alandaki alternatifsiz isim konumunda neredeyse. Efes'te ise şu anda önemli bir uzun rotasyonu var. Vincent Poirier ve Daniel Oturu'dan oluşan. Orada net bir üstünlük kurabiliriz. Özellikle Poirier oyundayken. Kısalarda da Larkin ve Beaubois'nın formu az önce de belirttiğim ve Jordan Nwora'nın da hafta sonunda oynanan lig maçında, daha doğrusu pazartesi oynanan lig maçında Mersin Spor karşısında gösterdiği etkili oyun orada da Efes'i aslında önde tutuyor. Partizan hafta arasında Dubai deplasmanına gitti. Dubai deplasmanında kaybetti. O da yine yıpratıcı bir deplasmandı aslında. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani şartlar Efes tarafına yönelebiliriz diyor. O atmosferi, baskıyı kaldırabilirse Anadolu Efes buradan bir galibiyet çıkartabilir gibi hissediyorum. Bu karşılaşmada sürpriz tercihim ilk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı senaryo, ilk çeyrek 0. Sürpriz olduğunu unutmadan 13 oranı ile tadımlık miktarda denenebilir.
Bunun yanı sıra ideal tercihim ise Anadolu Efes tarafında yer almak. Son topa kadar giden bir mücadele beklediğimi belirtmek isterim. Handikaplara baktığımızda artı 7.5 handikap desteği var Efes lehine ve bu handikaptan maç sonucu iki tercihi denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.